Malum yaz ayındayız, Haziran'ın ortasındayız. Ama e, gördüğünüz gibi e, Cilo Dağları'nda e, kışı da beraberinde yaşıyoruz. Çok güzel bir mevsim yani hem kışın hem yazın e, beraberinde yaşıyoruz şu an. Çok güzel bir manzara ortaya çıkmış. Gördüğünüz gibi Cilo Dağları'nın e, üstleri bembeyazken e, etekleri ise yemyeşil. Yani çok güzel bir manzara ortaya çıkmış. İki, e, iki mevsim arada yaşıyoruz.